Hava bir hayli soğuk. Parkamı almadan çıkmışım. Elimdeki çay merdivenin son basamağında soğuyor, yaktığım sigara artık tat vermiyordu. Aynı zamanda aşıktım. İçimin üşümesi yetmezken bir yandan da esen sert rüzgar hırpalıyordu kirpiklerimi. Derin bir nefes gökyüzüne daldım. Rüzgar kokunu getirmişti en olmaz yere, en olmaz zamanda. Soğuğun bile konuştuğu bu kentte içime güneş en tepeden doğmuştu. Şimdi o günleri hatırladıkça aklıma geliyor. Öğrencilik yıllarımdı. Diğer arkadaşlarımdan biraz farklıydım. İçine kapanık, duygusal, kendime çok güvenemiyordum. Ayrıca arkadaşlarım da benimle alay ediyordu. Tabii bu bana daha çok kendime güvenmem gerektiğini hatırlatıyor, hırs veriyordu. Ama benim o hayalini kurduğum tatili gerçekleştirmek için param yoktu. Her zamanki gibi kütüphaneye gittim. Her zamanki oturduğum köşeye geçtim ve düşünmeye başladım. O esnada masada bulunan bir broşüre gözüm çarptı. Şöyle yazıyordu. Fırsat. Merak ettim, okumaya başladım. Broşür yaşadığım, büyüdüğüm Erzurum'dan bahsediyor. Bu bir yarışma ve kazanana para ödülü verilen bir etkinliği anlatıyordu. İşte o zaman broşürdeki gözüme takılan o yazı geldi. Fırsat. Çok fazla zamanım yoktu. on dokuz gün kalmıştı. Çabucak bir şeyler yapmalı, bu yarışmayı kazanmalıydım. Yola koyuldum. Meydandan geçerken kırtasiyeden dolma kalem ve biraz beyaz kağıt aldım. Evin yolunu tuttum. Eve geldiğimde aklımda hep bir soru vardı. Ya yapamazsam, başaramazsam diye. Biliyordum belki sizin için çok önemli değil. Lakin benim için hayatımın dönüm noktası olacağını bilemezdim. Sevgilimle eskisi gibi görüşemiyor, arkadaşlarımla buluşamıyordum. Belki kendimi çok kaptırmıştım ama güzel hayallerim var benim. Çok temiz düşüncelerim var diye kendimi çevremdeki insanların suallerinden çekiyor, kafamı tamamen bu işe odaklıyordum. Aradan biraz zaman geçti. Sevgilimle buluştuk.
Ona böyle bir şey için zamana ihtiyacım olduğunu, onunla ilgilen, ilgilenemediğim için üzgün olduğumu anlattım. Sevgilim beni anlayışla karşıladı ve hatta birbirimizin gözlerine bakıp hayaller kurduk. Artık bu yolda yalnız değildim. En büyük destekçim yanımdaydı. Zaman gittikçe daralıyordu. Ben ise sonuca ulaşacak bir şeyler yapamamıştım. Kimseden destek almak istemiyordum. Yaratıcı olmalıydım. Bencil değildim ama yapacaksam ben başarmalıydım. Yarışmanın katılımın son günüydü. Artık bir sonuca ulaşmış, yazdıklarımı zarfa koyup postaneye vermiş olmalıydım. Sabırsızlıkla açıklanacak günü beklerken sevgilimle buluşmaya gitmiştim. Sevgilim arkadaşlarıyla birlikte oturduğum çay evine geldiler. Yanındaki arkadaşından birini hiç görmemiştim. Yakışıklıydı. Üstelik arabası vardı. Tanıştırdı. Aynı sınıfta olduğunu, kız arkadaşının kuzeni olduğunu söyledi. Ben bu şekilde öğrenmiştim. Üniversiteyi kazanmış artık. Burada yaşayacakmış. Bu durum beni rahatsız etmişti. Sanırım kıskanmaya başlamıştım. Meğer yanıma gelmeden önce sinemaya gitmişler. Aralarında filmden bahsederlerken sevgilimin ona nasıl baktığını gördüm. Biz çok güzel hayaller kurardık. O geldi, bir an aklıma yarışma güzel sonuçlanırsa birlikte şehir dışına ilk kez gidecektik. Hatta ben de ilk kez adım atacaktım buradan. Yazdıklarını postaya vermeden önce kazanılacak olan para ödülünü yazacak hesap numarası yoluyla ödeneceğini okumuştum. Bu yüzden sevgilimin hesap numarasını eklemiş ve zarfı kapatmıştım. Benim bankayla hiç işim olmamıştı ama ailesi ona sık sık para gönderiyordu. Sürpriz için tam yeri olduğunu düşünmüştüm yani. Sevgilim burada hazırlık okuyordu. Derslerinin iyi olduğunu, sorun olmadığını söylüyordu. İşin aksini öğrendikten sonra dünyam başıma yıkılmıştı. Yarışma sonuçlandı. Bir mucizeydi. Ben kazanmıştım. Hemen arkadaşlarımla buluştum. Kütüphanede coşkulu bir şekilde sevindiler. Biraz da alay ettikleri için pişman gözlerle tebrik ettiler beni. Bekle bizi Deniz, kum, güneş, biz geliyoruz. Hemen sevgilimi aradım ama telefonu kapalıydı.
Bu mutlu haberi yarın ona verecektim. Çok heyecanlıydım. Sabah kalktığımda kız yurduna girdim, gittim. Hazırlık onun için çok kötü geçmiş, dersleri oldukça kötüydü. Bazen haftada dört gün burada kalıyor, sonra birkaç gündür gelmiyor. Ailesi kaydını aldırdı zaten okuldan. O da arkadaşı apar topar gittiğini söylemişti bana. Başka bir şey demiyordu. Bir anda buz gibi olmuştum. Memleketim gibi içime karlar yağmaya başlamıştı. Hayalimi unuttum bile. Sevgilim bana bir haber, bir mektup bile bırakmadan gitmişti. Arkadaşı merdivenlerden bana seslendi. Oralı bile olmadım. Bana sevgilimin dün akşam kuzeniyle birlikte, birlikte Muğla'ya gittiğini, oradan da evine İstanbul'a gideceğini söyledi. Anlaşılan aldatılmış, terk edilmiş ve dolandırılmıştım. Nasıl da güvenim, güvenmiş, tanıyamamışım. Memleketimin gözünü seveyim. Yine ayrılamamıştık. Yağan karlarıyla örttüğü pislikleri ben de bu defteri bu şekilde kapatmalıydım. Olanları unutmalıydım. Nasıl yapacaktım bilmiyorum. Aradan yıllar geçmiş. Ben büyümüştüm artık. Üzülmüyordum olanlara ama nerede yaz olursa oraya kıştım. Çocukken bir hayal kurmuştum ve belki de ilk kurduğum hayal böylece yıkılmıştı. Çok şey kaybetmiştim veya kazanmıştım. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Birçok kitapçıda, kütüphanelerde kitaplarım, beni seven ve tanıyan okurlarım var. Erzurum beni şair, kazandığım ödül ise sevgilimi ucuz bir hain yapmıştı. Teşekkürler.